otuz yılı aşkın süredir perakende sektöründe hizmet veren Seyhanlar Marketçilik, kaliteli ve sağlıklı ürünleri en uygun fiyatlarla sunma hedefiyle yola çıkmıştır. Müşteri memnuniyetini odak noktası olarak belirleyen Seyhanlar Marketçilik, bugün otuzun üzerinde Seyhanlar Market ve yüzün üzerinde Seyhan Ekspres marketleriyle hizmet vermektedir. Birçok ürünü kendisi üreten veya kendi denetiminde üretimlerini yaptıran Seyhanlar Marketçilik, kaliteden asla ödün vermemektedir. Hızlı tüketim ürünlerinden meyve sebzeye, şarküteriden unlu mamullere kadar tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz Seyhanlar Marketçilik, çözüm odaklı, görev ve sorumluluklarının bilincinde olan ekibiyle sizler için yolculuğuna devam etmektedir.